Görünüş çıkartmada bir küp modelinden faydalanabiliriz. Öncelikle ön görünüşte istediğimiz ölçülerde bir küp görüntüsü için kare çizer ve bunu ışın çizgileri vasıtasıyla diğer görüntü alanlarına taşırız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ışın çizgilerini ön görünüş düzleminde paralel taşırken yan ve üst görünüşlerde eksen çizgilerine uygun açılarda taşımayı gerçekleştiririz. Cismin gerçek yerini bulmak için ise görüntü düzlemlerinden dik yönlerde ışın çizgileri taşıyarak izafi alanı belirler. Daha sonra görünen yüzeyleri koyulaştırıp cismimizin gerçek yerini belirleriz.